Mehmet Bey'in bırakmış olduğu doğru, dürüst, e, ön yargısız, hizmete odaklayan, insanı ön, ön plana çıkartan ve kamu menfaatini öncelleyen yönetim anlayışını bıraktığı yerden devam ettirme azmindeyim. Öyle de düşünüyorum.
İstanbul'un sağlığı artık Ali İhsan Dokucu'ya emanet.
Bu anlamda da niyetini de göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da anlıyorum.
Dokucu göreve başladığı ilk gün kameraların karşısına geçti. Bir pazarlık sonucunda bu göreve gelmedim dedi.
Bir pazarlık sonucunda gelmedim. Bir emir, e, emirden çok bir teklifle geldim. E, kurşun asker de değilim, ifadenin yerine oturması gerekecekse. E, belli misyon adamıyım. E, akademik bir geçmişim var.
İstanbul'un yirmi üç Avrupa ülkesinden daha büyük olduğunu belirten Dokucu, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde birçok eksiklikle karşı karşıyayız dedi.
Bakarsanız da görürsünüz toplantısı. Bu bir, bir basın toplantısı gibi algılıyorsunuz işin doğası gereği ama öncelikle içinde bulunduğumuz kurumun meslek yapan seksen sekizinci maddeyle görevlendirildim.
Ali İhsan Dokucu, böyle büyük bir kentin İl Sağlık Müdürlüğü'nün yanı sıra Şişli Etfal Hastanesi Çocuk Klinik Şefliği görevini de yürütmekte de kararlı.
İkinci bir görev oldu. Bir ana e, görevli olduğum unsur Şişli Etfal Hastanesi Klinik Şefliği. E, ben hayata biraz erken başlayan, gündüz itibariyle e, sabah biraz erken başlıyorum. Arkadaşlarımı biraz zor duruma düşüreceğim ama orada çalışan arkadaşlarımız birazcık sabah erken toplantılar yapacağız, vizitlerimizi erken yapacağız. Hayat burada uyanmaya başladığında ben Şişli Etfal'de işlerimin önemli bir kısmını bitireceğim, bitirmeyi düşünüyorum.
Ali İhsan Dokucu eski müdür Mehmet Bakar'ın ardından istifalarını sunan başhekimlerin görevlerine devam ettiğini belirtti. Ancak İl Sağlık Müdürlüğü'nden on bir personelin kendi istekleriyle ayrıldığını söyledi. Kendi dönemine ilişkin de işaretler verdi.
Prensiplerde çok değişiklik, belki üslupta değişiklik olacaktır ama prensiplerde çok değişiklik olmayacaktır. Kamunun öncellendiği, insanın e, yüceltildiği, ön plana konduğu ve hizmet odaklı bir çalışma anlayışının yürütülmesinde temsilci olmaya çalışacağım, önder olmaya çalışacağım.